Hem şirketlerin üst düzey yöneticileriyle bir araya gelip onların tecrübelerinden faydalanıyorlar, hem de iş ve staj olanakları elde ediyorlar. İstanbul Üniversitesi İşletme Kulübü'nün organize ettiği kariyer şenlikleri yüze yakın firmanın katılımıyla başladı. Aralarında Turkuvaz Medya'nın da bulunduğu Türkiye'nin önde gelen şirketleri genç yeteneklerle buluştu.
Mezun olduklarında belki çok kolaylıkla erişemeyeceği bir yönetici burada birebir görme imkanına kavuşuyorlar. E, merak ettiklerini soruyorlar, e, sorularına cevap e, buluyorlar. E, bu onlar için önemli bir kazanım diye düşünüyorum açıkçası.
Öğrenciler organizasyon boyunca iş ve staj olanaklarını şirketlerin üst düzey yöneticilerinden birebir öğrenebiliyorlar. Staj yapmak isteyen öğrenciler de özgeçmişlerini şirketlerin insan kaynakları birimine teslim edebiliyor.
Biz e, Türkiye'nin ilk işletme fakültesiyiz. Bir kere her şeyden on, o, önce onu bahsetmekte fayda var. E, Türkiye'de e, uluslararası akreditasyona sahip ilk işletme fakültesiyiz. İş işletme fakültesiyiz. E, bu bahsettiğim akreditasyon e, aslında e, her işletme fakültesinin kolaylıkla erişebileceği bir akreditasyon değil. Amerika'da bile sınırlı sayıda üniversitenin işletme fakültesine sahip olduğu bir akreditasyon.